Selamun aleyküm dostlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Zula Mobile güncelleme gelmiş arkadaşlar.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Ne?
Tam oyuna giriyordum falan oluyordu filan oluyordu. Zaten görüyorsunuz oyunu biraz önce güncelledim. Şu an iç güncellemesini yapıyor dostlar. Yani ne özelliklerine baktım, yeniliklerine falan da bakmadım. Sürpriz olsun diye arkadaşlar. İç güncellemesinin olduğunu bilmiyordum bu arada. Bir girdim 350 MB yani arkadaşlar neyse. Yani bunun zaten yayını görüyorum arkadaşlar. Sizle beraber böyle ilk olsun diye deneyelim dedim. Ama iç güncellemesi varmış. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. O zaman şey yapalım mı? Dostlar ben güncelleme yaparken falan hiç böyle şeyine bakmadım. Böyle yeniliklerine falan. Umarım o beklediğimiz dev güncelleme budur arkadaşlar. Umarım, bakın çok istiyorum. Yani inşallah budur. Zaten bu dolana kadar biz de biraz yeniliklerine geçelim o zaman. Siz de şu an ekranda görüyorsunuzdur herhalde sağda solda köşede. V22 yazıyor. V22 gelmiş. Evet zaten bu gelecekti. Yeni Zula Pas ve yaz sezonu ve köpek balığı desenleri geldi. He. Tamam, pas zaten bir oyunda olması gereken bir şey dostlar. Ama köpek balığı deseni falan bakacağız. Bakacağız. Yenilikler var oyunda. Ama yani pas bir güncelleme şeyi değil arkadaşlar. Hile için önlemler alındı. Evet 35. önlemleri ama umarım bir işe yarar diyelim dostlar. Elo formülü güncellendi. Bu Elo herhalde maç içindeki şu puan falan arkadaşlar. Bu güzel olmuş. Metin sisteminde yeniden düzenleme yapıldı. Metin sistemi ha, anlaşıldı hocam. Da artık büyük şeylere geç. Bize harita falan ver yani. Bize klan ver. Hadi okuyoruz. Maç içerisinde yaşanan bazı bağlantı hatalı lan. Bunu da geç. Maç sonu ekranda karşılaşılan lig ve seviye ikonu yerine beyaz konu. Ulan havuz partisi haritasında bulunan bazı lan dokuyu ben ne yapayım? Allah'ım, kesinlikle arkadaşlar havuz partisindeki o dokular düzeltilmeseydi kesinlikle oynayamazdım, kill alamazdım. Yani Zula Mobile 2'de bakmışsın oralara. Safranbolu haritasında A noktasında bombanın çözülmemesi hatası giderildi. Bu da çok güzel olmuş da. Lan şaka deyin arkadaşlar. Arkadaşlar Zula Mobil yanlış güncellemeyi getirmiş. Ya yanlış anlaşılmasın. V30 gelecekti direkt. Ve lan şaka mı lan bu? Arkadaşlar nerede bizim klanımız? Nerede bizim sesli sohbet sistemimiz? Nerede bizim tabanca, aman tabanca demişim, herhangi bir silahımız? Ya nerede bizim yeni haritamız? Ya nerede bizim yeni silahımız? Arkadaşlar bu gerçek mi? Lan o kadar dediler bu güncellemede globale çıkar. 3 ay gerçekten bir pas için mi bekledik dostlar?
Allah'ım ağlayacağım. Yemin ederim ağlayacağım. Bak güncelleme de dolmak üzere, yüzde kaç olmuş lan? Ha, 300 MB olmuş. Arkadaşlar lütfen. Zula Mobil belki bize şaka yapıyordur. Yeniliklere yazmayalım. Oyuna girenleri böyle şak şak sürpriz olsun diye şey yapıyordur dostlar. Yani umarım böyledir. Yoksa kafayı yerim oğlum, böyle olamaz. Lütfen abi ya, düzgün bir şeyler gelsin artık ona. En azından bir sesli sohbet gelsin ya. Ya cidden böyle mi arkadaşlar? Ya 3-4 aydır bekliyoruz abi. Bir pas ve köpek balığı sezonu mu getirdiniz ya? Tamam, diğerleri altyapıya yönelik çalışmalar. Bunlar da yapıldı mı yapılmadı mı hiç bilmiyoruz ama oynadıkça göreceğiz arkadaşlar. Vallahi şu metin sisteminde düzenlemeler değil de maç içerisinde yaşanan bağlantılarda 3-4 kere en az düzenleme getirdiler. Hala aynı. Ya bilmiyorum abi ya. Maç sonu ekranına da düzelttik dediler. Hala aynı artık. Ya abi beklediğimiz güncelleme buysa vallahi Zula Mobil çok yani abi yapma be Zula Mobil, ağlayacağım lan. Son 5 MB arkadaşlar, hep beraber göreceğiz. Umarım beklediğimiz şey bu değildir. Giriş yapılıyor. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hadi bakayım. Hadi şu sol altta bir klan sisteminin üstünde bir Niv yazısını bir görelim be. Hadi lan giriş yap oğlum, oyun mu çöktü, ne oldu kardeşim derken oyun geldi. Evet, evet, popüler Pablo karakterimiz.
Trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo.
Yani bu karakter olmasa oyunu silerdim. Evet, geçelim hemen. Oo, desenler güzele benziyor ama birazdan yorumlayacağız dostlar. Tamam, bunu geç, zaten market bizi soymaya yönelik. Bronz eklentimizi de alalım hemen. Tamam, aç hemen. Açtık. Güncellemenin hatırına verdim bize transform. Bak verdi şu an arkadaşlar, geldi mi? Neyse dostlar bir saniye, şöyle, o arka plan güzel duruyor. Bak arka plan var ya. Oğlum yoksa havuz partisi düzenlendi mi dostlar? Oha, havuz partisi böyle olmuşsa yani o doku hataları giderildi falan yazarken cidden çok mükemmel bir şey olur da. Abi klan sistemi hani? Abi klan yok. Oğlum ciddi misiniz lan? Bu ne? Ha, bu zaten şeydi de. La bir saniye oğlum. Pasımıza bir bakalım dostlar. Pasımıza bir bakalım. Hemen pasımızda M4 veriyor. Oha oo, beyler bir saniye. Köpek balığı desen yok ya, beğenmedim. Yok, P90'da beğenmedim anasını. Bu ne? Bir köpek balığını direkt almış silah yapıştırmış. Bu ne? Neyse P90'ı beğenmedik. Burada güzel silahlar veriyor falan var veriyor. Eklenti kasası diyor. Oğlum garanti verseydin bari bir köpek balığı deseni yani. Bunu açan platin kasadan ne farkı kalır ki kanka? Oo, burada iki avuk veriyor. Bu çok güzel. Burada yine üst garanti veriyor. Oo, bu garantiliymiş. Tamam tamam, bu güzel. Bu garantili veriyor. Burada M4'ümüz var falan. Bu eklenti kasası güzel. Oo, Deagle'a bile yapmışlar ha. Şöyle bakayım. Oğlum bu ne lan? Hani bir saniye lan. Bende mi gözükmüyor? Bug mu oldu?
Alo, nerede oğlum bu? Neyse arkadaşlar, güzel duruyor da bakalım, herhalde bug falan oldu. Oo, aksesuarına bak lan. Aksesuara bak, hareket ediyor. Abo! Sadece bu pası aksesuar için alabilirim dostlar ha. Bu pası yemin ederim ki sadece aksesuar için alabilirim. Şöyle üst eklentiye bak. Vay da. Oğlum. Neyse güzel ya, güzel güzel. Oğlum pas. Pas pas pas. Aa, şurada skat var. Oo, beleşten skata veriyor da. Aynen arkadaşlar. Garibanların yüzü yine gülmüyor. Para yatıramayan kardeşlerimize yine güzel şeyler yok maalesef ya. Yapacak bir şey yok. Yani burada yine çöpleri vermeye devam ediyor. Burada 2 avuk veriyor. Çok güzel. Burada yani 4 avuk etti. Burada oha lan. Oğlum ya biraz güzel yapsaydınız şu deseni ya. Ya mesela tamam, silahın yarısına kadar yapmışsınız köpek balığını da diğer yarısında nerede abi, bomboş. Da hoş duruyor da arkadaşlar. Zaten silahın yarısı karakter tuttuğu için arkamızda kalıyor. Silahın önü önemli bizim için. Yani anlamadım ya. Yine hatalı bir şey gibi gözüküyor da bakalım. Ön eklenti diyor. Çık aga çık. Oo, bakalım P90'ı biz ne yapalım da. Ön eklentisi de gayet hoş duruyor dostlar. Gayet hoş duruyor. Şöyle hızlı hızlı geçelim. Boro 12. Boro 12 beğendim. Yalan yok dostlar. Şu oha arkadaşlar, en iyi sayaç diyebilirim. Şu an oyun yok lan. Oğlum hata yok lan, güzel duruyor da ne bileyim sanki çizim gibi duruyor ya. Neyse geçelim de güzel olmuş ya. Aa, 6. avuk mu lan bunun, kaçıncı avuk? Bu ne abi? Mor köpek balığı. Tamam geç. Garibanların yüzü yine gülmüyor mu Zula Mobil? Oo, burada M4A1 veriyor. Zaten herkes M4A1 veriyor. Arkadaşlar şu ortadaki silah sıkma yeri var ya, zaten karakter orada tuttuğu için silahın ön kısmı belirli olmayacak. Yani köpek balığı deseni çok belli olmayacak. Yani böyle bir desen neden getirdiniz ya? Bari ön tarafında mavimsi bir şeyle boyasaydınız daha güzel olabilirdi derken herhalde bu sezon avugu açabiliyor herkes. P90'ı mı diziyoruz kardeşim, bu nedir diyeceğim de ön eklenti cidden hoş duruyor. Umarım ön eklenti güzel değiyordur dostlar derken burada bir plat kasamız var. Efsane bak, bu Zula Pass sanki güzel gibi ya. Ya bunu da beğenmedim. Aga bu ne ya? Bu ne ya? Bari önüne de maviye biraz boyayın ya. Arkadaşlar bakın. Desen hoş, güzel. Bakın yarıya kadar boyamışlar. Diğer yarısına boyanız mı yetmedi kardeşim? Oğlum diğer boyasında mesela ucuna doğru mavimsi renk katsaydınız şöyle. Neyse arkadaşlar bakacağız. Belki ya buradan görünüşü öyledir de. Neyse sıkıntı yok. Derken bu sezon 100 aşamaymış lan. Ben böyle kaydır kaydır. Oha, 100 aşama yapmışlar. 75 günümüz var. Yuh lan ön eklenti. Oha, dürbünün güzelliğine bakın dostlar. Dürbün güzel de. Maçta inşallah buglu durmaz. Oğlum bu hologram gibi duruyor lan. Şey vardı ya. Neyse anladınız siz. Bu ne mi? Köpek balığı eklenti kasası. Tamam. Garibanlara bir tane şey veriyor yine. Vallahi üzülüyorum dostlar ya. Oha! Avuga mı veriyor bunları? Abi cidden mükemmel de.
Kullanır mıyım bilmiyorum. Ama ilk önce hava atmak için kullanırım. <laughs>
Ne kadar komik.
Neyse, şaka bir yana da dostlar, Auga güzel olmuş. Yine silahın her tarafına yaymaya çalışmışlar deseni, mavilik gözüküyor. Şöyle abi şu aksesuar mükemmel bir şey ya. Bir mekatronik var, bir de en sevdiğim bu. En sevdiğim aksesuar bu artık arkadaşlar. Neyse güzel olmuş, bakalım ya. Ama arkadaşlar cidden biz 4 ay bunun için mi bekledik ya? Yani dostlar ben anlamıyorum. Sadece pas mı getirdiniz?
Kalbimiz kırıldı, kalbimiz. Kırılmış boğaz.
Tamam 100 sezon yapmışsınız, pas güzel desen işte. Yani lütfen yapma Zula Mobil ya. Eklenti bugüne var ya şimdi, neyse. Ya abi yapmayın bir Zula Mobil. Burada bir değişiklik yok. Abi neden böylesin be? Bakalım yeni map de yok. Allah. Neyse dostlar. Şöyle bir havuz partisine girelim. Belki orada bir düzenleme yapılmıştır. Hemen şöyle bir deneyelim dostlar. Bir havuz partisine bir bakalım. Şöyle yani yoruma yaptım arkadaşlar artık yani. Cidden Zula Mobil bizi artık sen şey mi yapıyorsun ya, bir klan yerine bir sesli sohbet falan gelseydi ya. Bir bakacağım, hemen çıkacağım arkadaşlar. Eğer havuz partisinde de yani bir düzenlemeler yoksa zaten yeni map desen yeni map yok. Ama havuz partisinden ümitliyim ya, havuz partisi map'inden. Nerede? Oğlum diğer 3 kaydırak nerede? Beyler! Arkadaşlar diğer 3 kaydırak nerede? Lan o kadar... Arkadaşlar o kadar lobide havasını atıyorlardı. Diğer 3 kaydırak nerede? Bana bunu açıklar mısınız? Ya dostlar ben ne yapayım? Bu böyle güncellemeyi valla bir şey diyeceğim olmayacak arkadaşlar da. Valla passa güzel ya. Beyler ben quit atıyorum zaten, siz oynayın ya. Ya beyler bir şey diyeceğim de Zula Mobil şu arka plandaki haritayı yapamadın mı cidden? Oyuna bir su ekleseydin, havuzu bir suyla doldursaydın. Ne bileyim garip şeyler ekleseydin. Bir tek köpek balığı mı geldi ya? Tamam gelişme var dostlar da. Yani gerçekleri konuşmak zorundayız arkadaşlar. Ya yalandan gülmeyeceğim yani de. Ya bir sesli sohbet geleydi bari ya. Şurada ne var abi? Oyun bana mesaj mı attı? Sevgisini mi iletiyor? Burada ne var lan, tıklanılmıyor. Ha, sezon ödülü plat kasa. Ver. Hemen incele, hemen aç, zaten umurumda değil. Aç abi, aç ya, aç ya. Ya Zula Mobil yapma be kardeşim ya valla. Ya yine çöpümüzü aldık arkadaşlar. Ne verebilirdi ki Zula Mobil?
Şöyle. Yani arkadaşlar güncelleme böyleydi. Ya diyeceklerim bu kadar. Yeni silah desen yeni silah yok. Kasalarda bir değişiklik yok. Sesli sohbet yok yani. Anlamadım gitti dostlar ya. Bir değişiklik arıyorum hala yok ya. Neyse. Dostlar videomuzu böyle bitirelim. Yani like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız. Ya güncelleme böyleydi dostlar yani. Size anlatmaya çalıştım ama ya iyi şeyler yapılmış da yani oyuna yönelik hiçbir şey yapılmamış ya pas ve desen dışında. Neyse dostlar, her şey bir yana, like atıp abone olmayı unutmayın. Adamsınız, cansınız. Hoşçakalın dostlar.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.